Durmadan Tayyip'in ardından koşar, konuşur konuşur orada şaşar. Kazdığı kuyuya kendisi düşer, senin derdin nedir Kılıçdaroğlu? Yataktan kalkarken tersinden kalkar, evde suyu bile bulanık akar. Fırsat bulsa milleti birbirine katar, senin derdin nedir Kılıçdaroğlu? Devemiz çekilsin hem katar katar, güllerin üstünde bülbüller öter. Bu güzel vatanım herkese yeter, milleti katma sen Kılıçdaroğlu.
Milleti katma.
İstersen bir beol, istersen paşa, Azrail bir günde çökerse döşe. Seni kimse sarmaz kutlu kumaşa, orada sual ver Kılıçdaroğlu.
Beşe yeter.
Seninle çağlasın pınarım çayım, ufuklardan doğsun güneşim ayım. Seninle dalgalansın şanlı bayrağım, yürü Tayyip yürü, bir daha yürü.
Yürü Tayyip, yürü.
Yürü ki erisin dağların karı.
Ne demem o her
Senin vasfın kalem ile yazılmaz, Mevla'nın yazdığı kader bozulmaz. Senin gibi bir daha dünyaya gelmez. Yürü Tayyip yürü, bir daha yürü. Yürü ki erisin dağların karı.
Allah'ım yürüdü inşallah.
On bir sene AK Parti'nin başısın, sevenlerin hayalisin düşüsün. Sen ufuktan doğan hak güneşisin. Yürü Tayyip yürü, yoluna yürü. Yürü ki erisin dağların karı. Yoluna sererim erbişim halı, sevmeyenler seni belki de deli. Almışsın yanına Abdullah Gül'ü, yolun açık olsun Tayyip Erdoğan.
Haydi Allah'ım atsın yollarını.
Vakti gelmeyince lale açılmaz, dibi görünmeyen sudan geçilmez. Senin kıymetine baha biçilmez. Sen çok değerlisin Tayyip Erdoğan. Altmışa yetmişe varınca yaşın, kapansın secdeye mübarek başın. Bulunmaz dünyada akranın eşin. Yolun açık olsun Tayyip Erdoğan. Hazreti Yusuf'u evden alıp gittiler, ilettiler bir kuyuya attılar. Kutlar yedi diye böhten ettiler, onları düşün de sabret Tayyip. Yeter mi? <laughs>
Bir de bak nereye söyle özellik almışlar.
Değil, Bahçeli'ye değil, o bir tek var.
Bahçeli'ye bir şöyle Gargamel'den hiç ne verirlerse.
Anasını ne hırsız tuttular.
O kel kodu neyle Gargamel'den hiç aldanmam zaten. Gargamel de şey. Ne Bir Kılıçdaroğlu.
He, bak hele kurban oldum.